Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir bulaşık makinesi hikayesi anlatacağım. Umarım faydalı ve etkili bir video olur. Umarım işinize yarar. Bu sorunda böyle tecrübeli, çok tecrübeli bir usta olmayan böyle acemi ustalar bu işi çözemeyebilir. Başınıza bir sürü iş açabilirsiniz. Bir bulaşık makinesi arıza verdiği zaman özellikle bu arıza için öncelikle ne yapmanız lazım? Teknik servise veyahut da ustayı çağırmaya gerek var mı yok mu? Veyahut da usta geldiyse, uzman bir usta ise hemen çözer. Değilse işiniz yok, bir sürü uğraşırsınız. Size onun tekniğini göstereceğim. Bulaşıklarımızı böyle doldurduk arkadaşlar. Tabletimizi veya deterjanımızı koyduk. Kapağını kapattık. İstediğimiz ayarda yıkamaya çalışıyoruz. Bak bir, iki, bir. Evet, getirdik. İkinci ayarda yıkayacağız. Başlat düğmesine bastık arkadaşlar. Böyle vız, motor çalışıyor ama su almıyor. Bir daha yaptınız, bir daha olmadı. Bir daha yaptınız, bir daha olmadı. Başlat bekle düğmesine basıyoruz şu şekilde bakın. Şuna basılı tutuyoruz. Şu makine kendini bir reset atıyor. Bakın şimdi basıyorum. Birinci yapmamız gereken bu. Şimdi bastım. Bak. Şu iki ışık yanıp sönmeye başladı. Yıkama, kurutma. Şimdi bu işlemin bitmesini bekliyoruz. Biraz zaman alabilir. Bitti, ışığı yandı. Bulaşık makinesi kendisini resetledi, sıfırladı. Ondan sonra ne yapıyoruz? Bir daha kapalıya getiriyoruz. Bir daha istediğimiz ayara getiriyoruz bulaşıkları yıkamak için. Biz bunu arçelik makinede yapıyoruz. Şimdi bunu yaptınız, tekrar çalıştınız, başlata bastınız. Tekrar makine bir vızzt etti ama tekrar su almadı. Sorunuz çözülmedi. Demek ki resetle bu işi çözemediniz. Geliyoruz ikinci aşamaya. Bu aşamayı genelde herkes bilmiyor arkadaşlar. Bizim bu makinede yılda birkaç sefer oluyor. Böyle olduğu zaman tek bir şey yapıyoruz ve sorunumuz çözüyor. Hiçbir şekilde servisi çağırmadık, çağırmıyoruz da. Şimdi size onu göstereceğim. Çok önemlidir. Buradan makinemizi kapatıyoruz. Şu şekilde açık olmamalı. Kapatıyoruz. Şimdi bu makinenin bağlı olduğu priz var. Şimdi bizim makinenin bağlı olduğu priz, bakın bu. Bulaşık makinesinin arkasında prizimiz var. Buna ulaşabiliyorsak bunu söküyoruz. Birkaç saniye bekliyoruz. Tekrar takıyoruz. Buna ulaşamazsak ikinci bir seçeneğimiz var. Şimdi ona geçiyoruz. İkinci seçeneğimiz evimizde bulunan şalterler arkadaşlar. Bakın şuradan ana şalter var. Onu biliyorsanız onu da açıp kapatabilirsiniz. Biz buradan bulaşık makinesini buluyoruz. Priz. Bakın bu bulaşık makinesi, fırın, çamaşır makinesi, kombi, priz, priz, lamba, lamba. Buradan bulaşık makinesini buluyorum. Şu. Şunu indiriyorum.
Sonra tekrar kaldırıyorum birkaç saniye sonra. Kapatıyorum. Evet, burası bu kadar. Şalterimizi veyahut da prizimizi kapattık, açtık, fişimizi çıkardık, taktık. Ondan sonra geliyoruz, tekrar makinemizi açıyoruz. bir, iki de çalıştırıyoruz. Düğmesine basıyoruz. Eğer şayet gene aynı ses gelirse makinenin servislik demektir. Yapacak bir şey yok. Ama muhtemelen bu teknik sorunuzu çözecektir. Makinemizi ne yapıyoruz? Buraya getirdik. Basıyoruz. Yıkamaya başladığı zaman bakın. Evet, bu makine şu anda su alıyor. Bu makine sorunsuz çalışıyor. Yılda birkaç sefer bu makine böyle yapıyor. Şalteri indirip kaldırıyoruz. Sorunu çözüyoruz. Bulaşık makinesi su almadığı zaman öncelikle reset atın. Daha sonra prizden açıp kapatın. Bunu yaptığınız halde çalışmazsa bilin ki makinenin servislik duruma gelmiştir. Kesinlikle bir arıza vardır. Bu yüzde doksan dokuz sorunuzu çözer arkadaşlar. Umarım faydalı ve etkili bir video olmuştur. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.